On altıncı Viyana'dan Asya Gold'den Asya Mode'den size sesleniyoruz. Bugün bizim için çok önemli bir gün. Ee, Cemil Bey, İlyas Bey ile yine birlikteyiz. Röportajlarımız, her şey devam ediyor. Burada gelinlikler giyecek, güzel, çok güzel şeyler ekrana gelecek. Gelinlikler, hanımlar, kızlar hiç aramayın artık Asya Gold, Asya Mode'de Cemil Bey'in böyle gelinliklerini bulabileceksiniz. Her neyse, bugün çok güzel bir e, tesadüf oldu. Bizim dükkanımız on ikinci yılını kutluyor bugün. Cemil Bey.
Evet, çok şansıma benim de demek burada olmam lazımmış.
Büyük, büyük salon. Evet.
Ee, daha nice on iki yıllara inşallah.
İnşallah. Amin. İnşallah.
İnşallah hep beraber. Ee, ben de buradayım Asya Mode'de. Ee, herhalde daha sık geleceğim artık.
İnşallah.
Çünkü benim de sekiz tane dükkanım var. Mesul olduğum. İlyas Bey ile beraber sekiz tane dükkanı günden güne daha da geliştireceğiz.
İnşallah.
Daha da inşallah sizlere iyi hizmet vereceğiz. Sevgiler hepinize. Sağlık, sıhhat.
Her şeyden önemli.
En önemli hep beraber olalım. Bizler buradayız. Bekleriz.
Biz de Cemil Bey'e, sizlere teşekkür ediyoruz.
İlyas Bey,
Bu kadar güzel insan, bu kadar iki tane güzel bayan Asya Mode'de olması bizi tabii ki onurlandırdı. Sizdeki ve kıyafetlerinizi aldınız.
kıyafetlerimizi de aldık bu arada.
Cemil Bey'in dediği gibi bundan sonra Cemil Bey'le çok buluşacak.
İnşallah.
Yalnız gelinlikte değil. Şimdi insanlar diyor ki Cemil İpekçi'nin gelinlikleri güzel. Cemil İpekçi'nin neleri var, neleri var, neleri var. Bundan sonra ne kadar gelecek?
İnşallah hepsini görecekler.
Abiyeler gelecek. Takım elbiseler gelecek, gömlekler gelecek, kravatlar gelecek. Daha, daha sayacağım da e, sürpriz olsun, sürprize kaçmasın. Hepinize teşekkür ediyor. Asya Gold, Asya Mode'yi izlemeye devam edin diyor.
Teşekkür ediyoruz İlyas Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli insanlar, güzel insanlar, Avusturya Günlüğü'nde pazar günü on elli beşte Kanal yedi Avrupa'da izleyebilirsiniz. Çok güzel gelinliklerimizi ekrana getirdik. Saçımız, makyajımız Alev Hanım'ın ellerine sağlık. Kuaförümüz de oldu. Size teşekkür ediyoruz. on ikinci yılımızı ne mutlu ki bize böyle güzel insanlarla kutladık. Asya Gold gibi, Asya Moda gibi böyle markaların buluştuğu adreste hep birlikte buluştuk.
Teşekkür ediyoruz.
Böyle kıyafetler, saçlar, e, tasarımcılar, ne mutlu bize.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Hepinizi seviyoruz efendim.
Saç da marka olarak yapılıyor. O da bir marka.
<laughs>
Şimdi bizim gelinliklere uyması gerekiyor.
Tabii.
Biz diyoruz ki bir ayakkabı da elbise bizden alırsan ayakkabı alacaksın. Neden derseniz olmuyor. Başkasının ayakkabı bizim elbisenin tarzını bozuyor.
<laughs> Saçımız da öyle oldu.
Şimdi saçımız da öyle oldu. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.